Arkadaşlar hepinize merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bitcoin şiddetli bir şekilde düştü arkadaşlar. kırk sekiz binlere kadar geri çekilmeye başladı. Hemen Bitcoin'le önce bir S P K yapalım.
Bu yayında bahsettiğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bunu baştan söyleyelim.
Bitcoin bu düşen kanala yerleşti arkadaşlar. Burada bir düşen kanal var. Yani bunun içerisinde yön aşağı gözüküyor şu anda. Ama şu anda kırk altı binden yukarıya hafif bir tepki olacaktır. Şu indikatörleri kapatayım. Yani şu an gördüğünüz gibi şurada kırk altı bin seviyeleri, şu kırk altı bin seviyelerini test edecek gibi. Ardından kırk altı bin seviyelerinden yukarıya doğru bir elli ikileri test edecek arkadaşlar. Buradan sürekli, yani bu şekilde sürekli aşağı gitme olmaz. Tabi olsa bile şuraya iğne atar muhtemelen. İğne atsa bile yani şu kırk altı bin seviyelerinde alım yapılabilir diye düşünüyoruz. Zaten toplulukta birçok defa şu üçgenin hangi tarafına kırarsa pozisyonunuzu ona göre alın demiştik. Yani bunun altına doğru kırdı. Saatlikte iki üç tane mum kapattı. Yönü de aşağı oldu. Şimdi biz neyi bekleyeceğiz? kırk altı bin seviyesini burada bekleyeceğiz arkadaşlar. kırk altı bin seviyesini gördükten sonra buradan yukarıya doğru elli iki binleri test edebilir. Şu şekilde. Biz Bitcoin'de her zaman dediğimiz bölge elli sekiz bin üstüne gelmedikçe yukarıya çıkamaz dedik, yön aşağıya dedik ve bu şekilde bunları bildik. Sizlere de birçok defa B T C özel, E T özel canlı yayınlarda söyledik. Yani tehlikeyi önceden sezdik.
Çok fazla uyarı yaptık arkadaşlar. Sürekli stop olun dedik. Onun dışında elli dokuz bin dört yüzde bir yayında dedim ki ben bu sefer düşerse stop olacağım dedim.
Yani açık açık da satın diyemeyiz ki.
Buna ek olarak sürekli, e, duyurular yaptık. Twitter'dan dedik ki kırk binli rakamlar geliyor dedik. Bakın dikkat edin dedik. Bunu dediğimizde çok ciddi tepkiler gördük. Siz Bitcoin'i düşürmeye çalışıyorsunuz. Siz, e, işte Bitcoin'e ihanet ediyorsunuz tarzında. Biz duygusallık yapmamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ya bizim de yatırımlarımız var. Uzun vade yatırımlarım benim de var. Evet. Hala var. Bu, buna da okeyiz. Yani mesela D A O Maker'da bizim var. Swipe'larımız duruyor. Swipe Swap'ta duruyor. Onları bozmadık. Biz de zarar ettik. Siz de zarar ettiniz. Ama bizim farkımız, biz çok büyük zarardan sizi ve ailemizi, yani herkesi kurtardık arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Sürekli söyledik çünkü. Yani gidip, e, bu düşüş olacaksa da direkt stopları söyledik. Sürekli uyarılar yapıyoruz. Bakın elli, elli üç bin beş yüzün altına düşerse ne olursa olsun stop edin. Bunu sürekli söyledik. Yani yalansa yalan deyin. Hani burada yorumlarda da güzel, e, şeyler var.
Evet.
Gerçekten hani buna uyarılarımızı dinleyenler var. Çünkü biz stop olduk. Biz altı aydır düzgün stop olmuyorduk arkadaşlar. Geçen gün üç gün önce Twitter'da paylaştığımız yazıyla beraber biz ciddi şekilde stop olduğumuzu belirttik. Şimdi yeni giriş yerleri arıyoruz. Yeni giriş yerleri neler? Bu ya ben buna ayı demem. Ee, yani büyük bir düşüş. Neden düştü de derseniz bu e, Biden var, Joe Biden. Adam e, bu kripto para borsalarındaki veya normal borsalardaki gelirler üzerinden karlar bu yayın, yani şöyle diyeyim, bu kripto yayın bu <laughs> pardon bu kripto para ve e, kazandığınız gelirler üzerinden yüzde kırk kar vergisi getirmiş. Bunu duyan da Amerikalılar panikle sattı. Türkler de bu Thodex dolandırıcılığı olayı oldu bildiğiniz gibi. Yani bu Thodex dolandırıcı olayı, benim de Thodex'te bu arada param kaldı. Thodex'in bir önceki ismi Coinex'ti arkadaşlar ve B T C Türk Paribu'dan sonra Türkiye'nin en büyük üçüncü borsasıydı. Yani çok fazla büyük ihtimal insanın hesabı vardır orada. Thodex olarak düşünmeyin. Eskiden Coinex'ti, böyle A T M'ler falan vardı. iki bin on sekizde A V M'lerin içine A T M'ler falan kurmuştu. O zaman güvenilirdi. Yani ben de o zaman hesap açmıştım. Benim de içinde paralarım kalmıştı.
Borsalara girmeyin arkadaşlar.
Ya ben de orada param kalmış yani.
Yani o güvenilir borsa. Biz o yüzden asla hiçbir zaman size kötü borsayı asla yani kesinlikle ne sponsorlu paylaştık ne işte bir şey hiçbir şekilde paylaşmadık arkadaşlar. Biz sizleri ailemizi korumak için hiçbir şekilde onları kabul etmiyoruz. Biz zaten yaptığımız trade'lerden paramızı kazanıyoruz. Gayet de güzel kazandık. E, yaptığımız tüm o alım satımlardan işte elli dokuz bin beş yüzlerde stop olarak zaten açık açık genel canlı yayınlarda işte katıl canlı yayınlarımızda her şeyi tek tek söyledik. Burada güzel bir yorum var. Öncelikle teşekkürler. Siz U S D T çekildik diye attığınız anda rakamlara bakmadan çık kaçtım girdik dediğiniz anda gireceğim. İşte söylüyoruz kırk altı bin işte yani bu bölgelerden yukarıya çıkma ihtimali var.
kırk altı bin, kırk altı bin beş yüz gibi ilk olarak girmeyi düşünüyoruz.
Evet. Sizin sayenizde kardan
İkinci olarak da e, kırk binin altının çok geleceğini düşünmüyorum ama gelirse sıkıntı, yani otuz yedi binlere kadar gelebilir.
kırk bin altı daha kötü. Ya kırk binden mesela şöyle bir kırk bine gel-, gelip yukarıya doğru sekme ihtimali var ama o kırk bin altı çok kötü. Oralar gelmeyecek diye düşünüyoruz.
Artık tam olarak ben e, kriptoya tam girmeyeceğim. Yani ilk alımlarımı kırk altı bin, kırk altı bin beş yüz arasında yapacağım. Sonra kırk, kırk bin ile kırk iki bin beş yüz arasında tekrardan oralara gelirse diye para ayırıyorum. Gelmezse de elli iki bin, elli üç bin üstünde geri gireriz.
Bu arada birçok defa biz Şeyde de duyurmuştuk bu e, yine elli dokuz bin beş yüzde uyarılar yaptık.
Sıkıntı yok.
Şu elli üç binlerde de yine büyük uyarılar yaptık. Zaten buralarda yani şu, şu seviyenin, yani bu kırk altı bin öngörülüyor. Buradan bir yukarıya illa elli ikileri test edecek. Yani buraya değdikten sonra. O şekilde de konuşalım. Günlükte baktım, hani bu düşüşlerin daha önce yaptığını yine görüyoruz. Biz şu, şu gördüğünüz arkadaşlar, şu yukarıdan gelen bu şuradaki şu değil de şu arkadaşlar nerede? Evet, bu çizgi. Bu yani bu trend bozulmadıkça yükselişler başlamaz. Oturun siz de bunu çekin. Yani şöyle bir şey yaparsa eğer, yani şunu yaparsa şurada çok güzel e, durumlar oluşur. Yani bununla burada kalsın. Yani bunu yaparsa çok güzel oluşur. Mesela burada kırk altı bin alıp burada satılabilir. Yine burada kırk bir bin, kırk iki binlerde alıp burada satılabilir. Bu trendi bozduğu an, örneğin şurada da bozabilir yani trendi. Burada bozacak diye bir şey yok. Burada girilir. Direkt Bitcoin güzel yani. Biz bunu e, hep konuşuyoruz zaten. Trendler önemli. Zaten Bitcoin neden düştü? Bu genel trend bozuldu. Bazı işte insanlar ay gelmedi ve benzeri diyor ama yani burada küçük bir düşüş ay piyasası var arkadaşlar. Yani açık belli. E, düşüyor. Düşen bıçak tutulmaz diye bir söz var. Yani şu trend bozduğu anda buradan çıkılır. Yani tamamen çıkıl, çıkmak gerekiyor. Duygusal olmadık. Asla biz hemen bayağı bir çıkış yaptık. Yani e, farmingler hariç. Farmingler çünkü pasif gelir ya. Onlar güzel duruyor. Farmingleri soruyorsunuz. E, farmingler duruyor. E, güzel yani. Yok işte duruyor. Yani bizim o çektiğimiz ön satışlar, farmingler, o öğrettiğimiz sizlere hep beraber öğrendiğimiz, uyguladığımız hepsi o onlar duruyor mesela ön satışlar falan işte.
Duruyor aynen.
Güzel yani onlar, şimdi burada konuşmayalım da stop olmayanlar şu an stop olur mu? Yani şu an stop olmak için kötü bir nokta bence.
Fiyata bakmamız lazım. Ya şu ana kadar stop olmadıysan zaten ciddi bir şekilde zarardasın demektir.
Yani elli dokuz bin var. Yani burada da sat diyemeyiz. elli iki bin beş yüzlerde falan bir.
Burada kimse sat diyemez. Yani burada biz sat deriz. Bu sefer yükselir. Ha sen bize zararda sattırdın olur bu sefer de.
Bu arada bu canlı yayını biz sosyal medyada pay- paylaşmadık sanırım. Kaç kişi izliyor canlı yayını? Hızlıca.
Devam edelim yayına. Şöyle sorulara bakıyorum.
Bakıyorum.
Güzel birkaç soru getirelim ekrana. Bir aya piyasa nasıl olur? Ya satmayın şimdi yani şimdi şu an kırk,
Galatasaray'dan ve B T M X'ten çıkmadık. D A O'dan çıkmadık. S X P'den çıkmadık. Ya bizim de zararda olduğumuz yerler var. Ama biz paramızın çoğuyla çıktık.
onlar uzun vadeli ya. Onlar pasif gelir, pasif gelir geliyor.
Onları uzun vade düşünüyoruz. Bizim önceki tweet at, attığımız tweet'i gösterebilir misin?
Gösterelim hemen. Şuradan Twitter'ı açalım.
Şöyle bakıyorum.
Evet. Bizim tweet nerede?
Sesliye nasıl katılabiliriz diyenler var. Telegram grubumuzda sesli sohbetler yapılıyor. Telegram'a girdiğinizde yukarıda arama kısmına Coin Mühendisi yazarsanız orada kırk iki bin kişilik bir grup var. Oradan görebilirsiniz.
Yani dün, dün biz de uymadık arkadaşlar ama biz stopluyduk dün, hani sırf o şey giriş bölgesi için bekliyorduk. Baktık gelmiyor giriş bölgesi. Biz de kaçtık. Şu an burada şu tweet sanırım. Şu tweet mi? Evet, bu tweetten. Yani bayağı on dokuz Nisan günü.
Bu piyasada yapılacak en büyük kötülük yani duygusallık yapmak.
Duygusal olmayacaksın yani.
Duygusallık olmayın. Bakın bugün ayın yirmi üçü. Biz ayın on dokuzunda böyle bir tweet attık. Sonra bize uyarmadınız diyenler var. Uyardık yani arkadaşlar. Bundan sonra bir tweet daha attık altına. Şurada mesela şunu da açabiliriz.
Yani birisini göstereyim. Şunu mu?
Değil.
Şunu mu?
Evet. Yani biz uyardık arkadaşlar.
Yani bir de sürekli sürekli niye yayın istiyorsunuz ki arkadaşlar?
Benim vicdanım rahat.
Biz bir şey diyoruz yani elli iki, elli üç bin beş yüzün altında direkt mesela stop. Yani sürekli yayında biz açamayız. Yani bizim kendi kişisel bakiyelerimiz var. Sürekli e, bir taraftan eğitim serisi hazırlıyoruz.
Ya bizim de bir hayatımız var. Saatte bir stop olun veya bir şey yapın diye uyarı bekliyorsunuz ama bu gerçekten zor bir şey arkadaşlar. Normal hayatlarımız var. Okulumuz var.
S P K yaptık şimdi.
Okula da gidiyoruz. Sadece burada da değiliz yani.
Evet. Uzun vadelilerden çıkalım mı? Yani çık, uzun vadelilerden çıkmadık.
Çıkmadık. Ben otuz Haziran'a kadar S X P'den çıkmayacağım. Fiyat ne olursa olsun. Ya mesela bu benim tercihim ama. Bu kendi kararım. Herkesin bütçesi, e, yatı, riski kendine. Benim şartlarımla sizin şartlarınız aynı olmayabilir.
Ya ön satışlardan niye korkuyorsunuz ki? Ön satışlar zaten uzun vadeli ki ön satışlar hala iyi kazandırıyor yani. Bence ön satışlar devam ya. Yani çok güzel zaten güzel şeyler geliyor sizlere. Bir soru geldi. Yani güzel bizim genellikle konuştuğumuz dip fiyatlarda zarar ettirmeyen coinler de var. Yani hiç düşmeyen sağlam duran coinlere girilebilir. Aşırı düşenlere girilebilir.
Yani ben Algo ile S X P ardından Kava, bunlara girmediyseniz onları kaçırmayın. Çok güzel fiyatlara düştü.
Sağlam altcoin'lerde e, daha hızlı çıkış olacaktır. Yayının başında da bahsettiğimiz gibi bizim tekrar gireceğimiz yerler belli.
Bu, bu arada ön satışlar var. Dün bir video geldi. E, CoinList videosu.
CoinList'te Covalent'in e, ön satışı var arkadaşlar. E, o videoyu izleyin. Coin Mühendisi YouTube kanalında son video e, olarak bakabilirsiniz.
Bir de şeyde var sanırım. BitMax'ta var.
Orada önemli bir şey var arkadaşlar. Önemli e, durum şu. Covalent ayın yirmi dokuzunda yapılacak. yirmi dokuz Nisan'da yapılacak. Fakat e, yani ayın yirmi dokuzunda yapılacak. Tamam, doğru ama kayıtlar yirmi dördünde kapanacak arkadaşlar. yirmi dört Nisan'da hemen girip e, o videoyu izleyin ve kaydınızı yapın. Ayın yirmi beşinde gidip ben o Covalent'e kaydolacağım derseniz kaydolamazsınız çünkü. Ona da söyleyelim.
Bir borsada daha ön satış var.
O, bir de AscendEX borsasında, bu BitMax borsasında da bir ön satış var.
O da güzel. Ona katılacağız bugün.
Hacim yapıyorsunuz. Onun da videosunu bu yayından sonra çekmeyi planlıyorum. Hacim yapıyorsunuz. Kimlik, kimliğiniz de doğruluysa e, size bir çekiliş hakkı veriyor. O çekiliş hakkıyla beraber e, bu Showcase diye bir projeden ön satışta almaya hak kazanıyorsunuz. Eğer çekiliş size çıkarsa.
<clears throat>
Onu konuşuruz. Videosunu çekeceğim demin dediğim gibi. Şöyle sorulara bakalım. Bir aya piyasa düzelir mi tekrardan? Düzelebilir. Yani bir hafta sonra da düzelebilir. Bu düşüş normal arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. Bu piyasa on bin dolardan altmış bin dolarlara kadar Bitcoin çıktığında kimse şaşırmadı. Herkes yükselişin olabileceğini bekliyordu. Düşüşlere şaşırmayın arkadaşlar. Yükselişler ve düşüşler kardeş şeyler.
S X P mesela şu an güzel, evet şart yani.
Bu düzeltme şarttı bu arada. Yani bekliyorduk.
Güzel alım bölgesinde. Ethereum, Ethereum'da alım için biraz daha beklenilebilir.
Şarttı yani.
B N B alım için yine biraz daha beklenilebilir diye düşünüyorum. Şöyle daha düşüşler gelebilir.
iki bin on yedideki gibi yirmi bin dolardan üç bin dolarlara düşmüştü. Öyle bir düşüşü ben öngörmüyorum. Yani bu benim düşüncem. Ben e, nereden dönerse dönsün yine bir e, ay, boğa sezonu yaşayacağımızı düşünüyorum.
Evet. Tron mesela buradan böyle bir ileriye çekilme şu, şu şekilde yapabilir tekrar. Şurası Tron için direnç. Yani Chiliz özellikle arkadaşlar. Chiliz'de büyük uyarılar yapıyorduk hep. Yani şöyle otuz sentlere doğru. Yani şu an bu desteğin altına da sarkmış. O otuz senti görmüş ya Chiliz. Yani biz Chiliz'de hep bu otuz sentleri konuşuyorduk işte, kızdınız falan filan. otuz iki sent.
Çok ciddi düşmüş.
Yani şuradan nereye işte. Ya umarız ki şuralar görmesin on beş sentleri.
Çok ciddi düşmüş gerçekten.
Daha piyasa kırk dört binin altına sarkarsa Chiliz de artık buralara kadar geri çekebilir.
Bir Bitcoin'de bakalım be arkadaşlar. Bitcoin'e tekrar bir konuşalım. Ne olacak? Bakalım şöyle.
Şelale.
Yani şuradan, evet şurada zaten şelale olacağını, burada yine şelale olacağını.
Şelale formasyonu.
Şimdi burada nerede o? Evet. Burada bir Fibonacci düzelmesi çekelim aşağıya doğru. Şu bölgede yani şu an bakın daha önceki desteğe kadar çektiğimizde elli üç bin beş yüze bize kırk altı bin beş yüzü bir altı yüz on sekizi kırk altı bin beş yüzü gösteriyor. Yani biz boş konuşmuyoruz. kırk altı bin beş yüz diye kafamızdan sallamıyoruz veya elli dokuz bin beş yüzü orada kafamızdan sallamadık veya burada elli üç bin beş yüzleri. Bunlar hep teknik olarak geçmişe dayalı verilerden alınmış analizler. kırk altı bin beş yüz güzel arkadaşlar. Yani bu bölgede girilebilir. Ardından yine tekrar kırk iki binlerde girilebilir. O bölgede de yine var yani güzel bir kar. Yani şu an aceleci olmayın bence biraz daha. Şöyle bek-, bekleyelim yani, değil mi?
Evet, evet.
İzleyin arkadaşlar, alım yeri kar yeridir. Alım yaparken kar edersiniz. Bakın hala biz yayını açtığımızdan beri yani düşüyor, hala düşüyor. Yani düşer. Hiçbir şey sonsuza kadar yükselmez. Yani kırk altı bin beş yüz yani.
Bu Amerika'da e, vergi olayı çok düşürdü. Onun dışında bu düşüş neyle başladı biliyor musun?
Evet, o vergi olayı mahvetti.
Bu hani bizim Türkiye'de papara yasaklandı ya. Yurt dışında o haber Türkiye kripto parayı yasaklıyor diye algılanmış.
Hı hı.
Zaten Çinliler falan da yazıp duruyor. Bunu yanlış anlayanlar panikle satmaya başladı. Oradan bir düştü.
Haberler geldi ya, çok gördüm ya bunu.
Ondan önce de asıl fiyatlayan şey bu Bitcoin'i, bu Coinbase'in halka arz olayı vardı. Zaten ondan sonra bir düşüşün olacağı bekleniyordu. Fakat e, biz dedik ki yani biraz daha yükselir, öyle düşer dedik. Olmadı, direkt düşüş başladı. Sonra elli dokuz bin dört yüzde ben dedim artık stop olacağım dedim. Eğer olmayanlar da elli beş bin gibi olsunlar dedim. Sonra üç bin dört, elli üç bin dört yüzde tekrar elli üç bin beş yüzde tekrardan son olarak stoplarımızı verdik. Stop olanlar oldu. Olmayanlar da hani buradan zaten en dip, yani şu an bayağı diplerde şu an.
Bu arada uyanır uyanmaz yayın açtık ya. Baktık hani herkes telaşlı, hemen dedik bir panik nerede yaparız falan.
Aynen.
Hani aynen yani düzgün uyumadık, video çekiyoruz bir yandan, baya güzel şeyler geliyor.
Yani biz düzgün de uyumadık bu arada. Ya ben aylardır düzgün uyuyamıyorum zaten de.
Yani şeyden değil, o bizim yaptığımız zarar falan filan ondan değil.
Stresli yani.
Bu hep söylediğimiz şey işte bayağı yoğunuz. Ama yine de burada sizlerle ilgilenmeye çalışıyoruz yani.
Ya biz zarar ettiğimizde bekleriz. E, zararımızı çıkarırız. O önem, yani biz onu çok önemsemiyoruz ama siz burada zarar ettiğim falan yazdığınızda biz üzülüyoruz gerçekten.
Hani burada dediğim gibi ben yok, biz var.
Al, çok güzel işte. elli beşte stop oldum. Güzel. İşte bu biz kırk dokuz bin, elli dokuz binlerde stop stop diye bas bağıra bağıra bu yüzden diyorduk. Teşekkürler. Yani biz bunun olmasını biz de istemeyiz, düşmesini. Hep yükselsin isteriz ama mecbur yani.
Ya elimizden geleni yapıyoruz. Benim gözümde problem var. Ben sürekli yayın açıyorum. Benim gözlerim falan da ağrıyor. Sürekli bilgisayara bakmaktan. Ama ona rağmen elimden geleni yapıyorum. Zaten sürekli yayın açmamamızın sebebi de bu. Yani elimizden geldiğinde yapıyoruz.
Ya bir de o sürekli bir şeyler diyenlere falan bakmayın pek. Bir söz vardır. Her sözün arkasında olur ve güzeldir. Yani tek bir şey.
Ya iki yüz dolar yükseliyor. Adam diyor ki Bitcoin döndü diyor mesela. elli üç binde iki yüz dolar yükseliyor. Devam diyor. Altcoin sepeti falan vermeye başlıyor. Biz bir şey söylüyoruz, onun arkasındayız.
Yani o bak güzel işte bak.
Sürekli sürekli mesela hani bir şeyler sürekli güncelleme yapmaya gerek yok. Bir şeyi söylüyoruz, her şeyi belirtiyoruz. O söylediğimiz şeyleri de tüm ayrıntılarıyla paylaşıyoruz. O yeterli oluyor yani. Aramızda da çok fazla stop olan varmış. Tebrik ediyorum. Elimizden gelen gerçekten bu. Ya bu.
Yani gerçekten biz çok iyisini yaptık. Şurada güzel e, kırk iki K, yani kırk iki K'yı o kadar beklemeyin ama kırk altılarda kesin bilmiyoruz, girilebilir yani kırk altılarda. Güzel güzel yorumlarınızı okuyorum şu anda. Bayağı güzel yorumlar var. Evet, sayenizde stop olduk.
Teşekkür ederiz.
Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Ee, biraz daha şöyle bir yorumlardan bakalım. Sen bir bak
Bakıyorum.
neler var. Orada hızlı mı geçiyor yorumlar?
kırk dört bin kırk altı bin bekleyelim mi? Satışları kırk altı bin beş yüz civarında yapmayı planlıyorum. Ama yedekte dolar da bulunduracağım. Daha fazla düşerse yine yedek akçe. Buna yedek akçe diyoruz. Kenarda bir yedek akçemiz bulunmalı.
Evet.
Düşünsenize şu an e, full dolardasın ve yedek akçen var ve çok düşükten piyasa mesela Chiliz yüzde yirmi düşmüşken <clears throat> ekleyebiliyorsun.
Çok güzel.
Muazzam bir olay.
Ya zaten bir taraftan eğitim bilgi vermemizi istemeyenler, bir taraftan işte o bize tehdit edenler, bir taraftan o hani işte yani artık siz biliyorsunuz onları. Onlara karşı, evet, onlara karşı biz hep önlemlerimizi aldık.
Bu piyasada en büyük gerçek ön satışlar bence.
Biz durmayacağız arkadaşlar.
Nereye giderse ayı dersiniz.
Hmm. Yani kırk bin altında bir dip yaptığımız zaman, yani kırk bin altında dip ne demek? Şöyle göstereyim. Yani şu an aslında birkaç indikatöre göre ayı yaşıyoruz ama bu küçük bir ayı olabilir. Yani biz küçük ayıydı.
P-Cycle.
Evet. Onlar da zaten biz katılda özel konuşuyoruz.
Bu arada elinde Bitcoin tutanlar da azalmış.
Detaylı olarak çok konuştuk onları.
Borsalara transfer etmişler.
Onları aşırı konuştuk. Katıl canlı yayınlarımızda bayağı konuştuk ya.
Dönüyor yani ama
Pi-Cycle'dır onlar bunlar.
bu beklenen bir şeydi.
Evet. Yani şurada
Ya en kötü otuz yedilerden falan döneriz diye düşünüyorum. En kötü şartlarda.
şurada şu diplerin altında, yani bu diplerin altında arkadaşlar kapattığımız zaman Yani şuradaki daha önceki dipler mesela burası, burası, bu diplerin altında kapattığımız zaman buralar neresi? Mesela kırk, kırk dört bin o kadar önemli değil. Şu kırk iki binlerden iğne atıp dönebilir. Ama bu otuz bin altındaki dip en büyük ay belirtisi. Ve bir taraftan burada yani o insanlar e, bakıyorum şurada bayağı karıştı ortalık. Şunlardan birkaç tanesini kaldırıyorum. Şu Fibonacci'yi kaldırayım. Yani şurada dead cross var arkadaşlar. Herkes der işte dead cross, dead cross. Yaptı arkadaşlar işte dead cross. Duygusal olmaya gerek yok. Düşüyor yani bu. Bu şurada kes, kesmeye yakın burada direkt stop ol, olacaktık. Bu ne hareketli ortalama. Bu ne? Bizim hızlandırılmış grafik var. Orada çekmek yani videolar vardı zaten. Bayağı da güzel bilgilendirici bir yayın olduğunu düşünüyorum. Umarım elimizden gelen her şeyi size vermişiz. Umarım anlatabilmişizdir. Şuradan güzelim. Ee, neler var? Evet.
Yavaştan yayını kapatalım.
Kapatalım. Evet. Güzel. Biz stop koyduk arkadaşlar.
Konuşacağımızı konuştuk. Az ve öz. Bizim mentalite bu. Az ve öz.
Biz stop olduk. Ama yani uzun vadelilere satmıyoruz. Yani ne farmingler, o ön satışlara giriyoruz ya biz, hani katıl özel videolarımız var ön satış, onlardan çıkmıyoruz. Çünkü o ön satışlara bir şekilde işte güzel coinlerden uzun vadeli almamız gerekiyor. Ucuz fiyattan işte o coinleri kesinlikle almalıyız. O yüzden o şekilde beklemedeyiz arkadaşlar. Biz canlı yayını kapatıyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Şöyle de el sallayalım. Şöyle kralsınız diyorlar.